Merhaba, on yıldır yaptığım bu sporu, kayak sporunda kullandığım malzemelerimi size anlatacağım. Çantamda neler taşıyorum, nelere dikkat ediyorum, tecrübelerimi aktaracağım bu videoda. E, kayaklardan başlayacağım. Kaska kadar çıkacağız. Şimdi sırayla onları ben size nelere dikkat ediyorum, e, ne işe yarıyor onlardan başlayayım. Öncelikle kayak e, takımlarından başlayayım. Kayak takımların sağı veya solu olmuyor. Ee, önü ve arkası var. Sağ veya sol olmuyor. İkisi de birbirine eşit ve onun üzerinde de bir bağlaması var. Bağlamalarda ayakkabıları oturttuğumuz kısımlar. Ee, kayak maz takımlarından sonra e, ayakkabılar. E, ayakkabılar bizim için önemli. Ayakkabıda tam böyle ayağımıza oturan ne büyük ne de küçük olacak bir ayakkabıyı seçmek önemli. E, ayakkabı seçimini yaparken yine mağazalarda sizlere yardımcı olacaklardır. Kiralarken de dikkat etmeniz gereken, satın alırken dikkat etmeniz gereken ne çok büyük ayağınızda bol ne de ayağınızda e, sıkıyor olması, e, ayağınızı sıkmaması lazım. E, çünkü çok e, sıkan bir ayakkabı kayak esnasında e, parmaklarınıza, tırnaklarınıza zarar verebiliyor ve acı hissediyorsunuz ve çok keyif almıyorsunuz. Onun için ayakkabı seçimi de önemli. Ayakkabıdan sonra gelelim çoraplara. Çoraplarımız e, ilk yeni başlayacak arkadaşlarım için e, çorap almayayım, işte mevcuttaki çoraplarımla kalın bir çorapla idare ederim diye düşünürseniz yanılırsınız. E, mutlaka kayakta çorap kullanmanız kritik ve önemli. Çünkü çoraplar özel üretim olduğu için ve ayakkabının içinde büyük ve bütün alanı e, kapladığı için e, sizin ayağınızı koruyacaktır. Küçük bir çorap veya günlük kullandığınız çoraplar e, botun içinde bir araya toplanıp e, ayağınıza zarar verebilir. Yani nasıl zarar verebilir? Bir araya toplanır ve orada e, deforme olmasına sebep olur. O da size ayağınıza acı verecek demektir. Çorap önemli ve kritik bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Sırada pantolonlarım var. Burada iki örnek gösteriyorum. Bir tanesi dokuma sıklığı daha yüksek olan on binlik diye adlandırılan e, soğukta daha çok işe yarayan bir pantolon. E, bir diğeri de sekiz binlik e, dokuma sıklığına sahip diğer pantolonum. E, arasındaki fark bu yine kayak montlarında da e, geçerli. E, on bin ve üzerindeki e, kayak malzemelerinde, pantolonlarında ve montlarında suyu geçirmez, rüzgarı e, geçirmez, teri de dışarıya atar. Onun altındakilerde ise, on binin altındakilerde ise e, soğuğu geçirir ve yere kara oturduğunuz zaman da ıslanmasına sebep olur. E, buradaki örnek var. E, kendi kullandığım malzemelerim. E, burada e, Bu sekiz binlik olanı veya işte daha önce üç binlik bir pantolonum vardı. Daha böyle bir iki derece, eksi bir iki derecelerde kullandığım, yağışın olmadığı zamanlarda kullandığım pantolonum. Ama böyle Erzurum gibi çok soğuk bölgelere gittiğimde de veya snowboard yaptığımda yere oturma çok olan durumlarda on binlik pantolonumu kullandığımı söyleyebilirim. E, Kayakta içlik kullanmıyorum çünkü içlik de e, pantolonla e, ayakkabı arasında kalıyor e, ve toplanan bir içlik yine ayağıma e, zarar verebiliyor ve rahatsız ediyor beni. E, Zaten ayakkabının boyu, e, çorabın boyu yüksek olduğu için e, dizinize kadar bu kısmı koruyor. E, Kayak montları da uzun. Onun için e, içlik ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Çünkü pantolonlarda e, sizi koruduğunu söyleyebilirim. İçlik seçimini yapacak olursanız da e, çok geniş olmayan, e, tam vücudunuzu saracak içlikler tavsiye ederim. Şimdi gelelim içindeki diğer giydiğim, iç kesimde kullandığım içliklerime e, aktarayım. Burada dikkat ettiğim nokta, asla pamuklu kullanmıyorum. Hava şartlarına göre bunları üst üste lahana dediğimiz giyim tarzı vardır ya. E, iç içe bunları giyebiliyorum. E, yine bunları e, farklı e, farklı spor mağazalarında bulabilirsiniz. Normal kayak malzemeleri çok pahalı olduğu için ben bunları koşu bölümünden almıştım. Gayet de e, kullanışlı ve işime yarıyor. Çünkü pamuklu olunca ter üzerimde kalıyor. Ama böyle bir işliğe sahip olduğumda <clears throat> böyle bir işliğe sahip olduğumda e, termi e, üzerimde kurumuyor ve daha çabuk teri atabiliyorum. E, bir başka içliğim var yine. Soğuk havalarda ikisini bir kullanabiliyorum. E, eğer çok daha soğuk havalarda karşılaşırsam da e, arada da e, polarlı bir e, kazak kullanıyorum. Polar kullanıyorum. Evet, bunlar iç kısımlar bu şekilde. Gelelim e, üst kısımlara ve eldivenlere. Burada yine eksi bir, eksi iki derecelerde daha iç ince bir e, maske kullanıyorum. E, soğukla aranız iyi ise maske kullanmayabilirsiniz ama ben e, üşüdüğüm için e, maske mutlaka kullanıyorum. E, yine polarlı maskelerim var. Hava çok soğuk olduğunda, eksi onları gördüğümde bu polarları mutlaka kullanıyorum. Bunlardan birkaç tane ediniyorum. Hatta gerekirse Daha ince polarlarımı kaskın arasında da kullandığım oluyor. E, boyunluklar önemli olduğunu söyleyebilirim. Evet, gelelim eldivenlere. Eldivenler de yine kalitesine göre ve sizin bütçenize göre alabileceğiniz birçok spor mağazasında var. Burada nacizane önerim şöyle kolunuza geçirebileceğiniz bantların olması önemli. Çünkü görüyorum kayak yaparken birçok kişi skip şey yukarı çıkarken liflerde, telesiyejlerde eldivenlerini düşürebiliyorlar. Eldivenleri de böyle bir kenara koyalım. Evet, sırada gözlüğüm var. Gözlük de olmazsa olmazlardan birisi. Çünkü hem e, yağış havalarda e, sizin e, kardan koruyor e, ve güneşli havalarda da e, güneşin e, sizi rahatsız etmesini önlüyor. Tabii burada yine sisli havalar için e, sis camı, e, güneşli havalar için güneş veya kapalı havalarda da e, yağışlı havalarda da düz camlar tercih edebilirsiniz. Evet, gelelim kaska. Mutlaka kayak yapan herkesin e, iyi bir kaska sahip olması e, önemli. E, çünkü bu kask beni birçok kez e, kazadan e, korumuştu. E, kasksız asla diyorum, nasıl motora binmiyorsa kasksız, yine kayak yaparken de kasksız e, asla e, çıkmamamız lazım. E, onu da bir hatırlatayım. Evet, gelelim kayak montuna. Yine kayak montu pantolonlarda bahsettiğim gibi üç binlik, beş binlik, sekiz binlik, on binlik ve yirmi binlik olarak dokuma sıklıklarına göre adlandırılıyor. Bu benim kayak montum on binlik bir kayak montu. Yani Türkiye şartlarında sıkıma dokulu on bin olan, üzerinde içinde de on binlik olduğunu yine özellikleri yazan kısımda görebiliyorsunuz. Alt etekleri var. Onlar da kayak montlarında dikkatinizi çeker. Evet, kayakta çok ihtiyaç duymadım ama snowboard yaparken çok fazla yere düştüğümde e, bu kısımlar belinize, yani iç kısımlara karın geçmesini önlüyor. Onun için e, bu alt kısımlarda da sizin e, içinize karın kaçmasını önleyen etek kısımlarında bulunduğunu söyleyebilirim. Evet, gelelim çantama. Başka neler bulunduruyorum? Çantam, sırt çantası mutlaka taşıyorum. Su önemli benim için. E, suyu mutlaka bulunduruyorum. Çünkü e, su içmediğimiz zaman kramp girebiliyor veya çok çabuk yoruluyoruz. E, suyumu bulunduruyorum. Güneşli havalarda güneş kremi e, bulundurmak önemli. E, yine e, çok terleme olduğunda yedek Maskelerimi veya bir tane e, içlik muhakkak bulunduruyorum. Yine son bir organizasyonda böyle bir e, tişörte sahip olmuştum. Eğer e, çok bütçeniz yoksa ve süre her sene farklı bir e, montla kayak yapmak istiyorsanız ve monta da para veremiyorsak böyle geniş bir tişörtle montunuzun üzerine yakışan bir tişört alıp onu giymekte e, keyifli olacaktır. E, daha farklı e, konularda yorumlarınız olursa yorumlara yazmanızı e, ve o konularda da sizlere farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.